Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra abone olup ve videomuzu beğenirseniz e, ve merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Bu videomuzda neden çoban bulamıyoruz? E, neden beş bin liraya çoban bulma konusunda zorluk çekiyoruz? İnsanlar neden beş bin liralık e, çobana beş bin lira aylık vermelerine rağmen kimse bu işi yapmıyor? Bununla ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar, mera hayvancılığı e, çok zor bir meslek. Yani yapanlar bilir, yaşayanlar bilir. E, çoban bulamamızın sebebi birincisi arkadaşlar, hayvancılıkta e, eğer çobanlık yapacaksanız e, sosyal aktiviteniz kalmıyor. Yani tek bir işiniz kalıyor, tek bir sıkıntınız kalıyor. Sadece hayvanlarla uğraşmak. E, örneğin biz adamlara gelin çobanlık yapın diyoruz. Adamlar geliyor. E, geldikleri zaman hiçbir sosyal aktiviteleri kalmıyor. Dağda, çayırda, karda, kışta, çamurda hep hayvan otarmak zorunda kalıyorlar. Özellikle yazın geceleri hayvan otardığımız için, yazın geceleri meraya çıktığımız için adam gece koyunlara gidiyor, gündüz akşama kadar yatıyor. E, çok zor bir meslek. Sağması var, işte kuzusu, kuzuyu büyütmesi var, kışın yemlemesi var. E, yani e, hem çok zor bir meslek. Yani e, insanı bedensel olarak ciddi anlamda çok yoruyor. Hem de e, sosyal aktivitelerinize hiç zaman ayıramıyorsunuz. Yani özellikle yaz döneminde e, yaylaya çıktıktan sonra uykuyu bile uyuyamıyorsunuz. Yani e, çok zor bir meslek olduğu için çok zor şartlar altında çalışmak zorunda kalıyorsunuz. E, bu da bu işi daha önce yapmayan insanların e, çoban olma hevesleri doğuyor parasından dolayı. Adam diyor ki ben diyor aylık beş bin lira, altı bin lira e, maaş alacağım diyor. Gidip çobanlık yapayım diyor. E tabi geliyorlar. E, özellikle yaz döneminde işte bir de işin yoğun olduğu dönemde geliyorlar. Adam geliyor akşama kadar durmadan çalışıyor. İşte yazın akşam bile koyunların yanına gidiyor. E, böyle olunca durum e, insanlar işten soğuyor. Yani diyor ki benim bir canım var diyor. Ben diyor e, yirmi dört saatin on yedi on sekiz saati çalışamam diyor. Dolayısıyla çobanlık yapmıyorlar. E, böyle olunca tabii çobanlık yapanların da fiyatı yükseliyor. Bu adam mecbur kalıyor. Diyor ben diyor bu işi yapmak zorundayım diyor. Evime ekmek götürmek zorundayım diyor. E, o tür insanların da ister istemez maaşı yükseliyor. Çünkü bulmak zorlaşıyor. İkincisi arkadaşlar, e, çobanların fiyatının çok yükselmesinin bir sebebi de e, dediğim gibi iş çok zor olduğu için günümüzde insanların çobanlığı tercih etmemesi ve e, özellikle e, sağmayı bilen, e, koyun sağmasını bilen ve Koyunların yazın yünlerini kırpıyoruz. Yarın yazın yünlerini kesiyoruz. E, koyun kırpmasını bilen e, ve e, koyun otarmasını bilen çobanlar da insanlar bu tür çobanlara daha çok hevesleniyor. Çünkü e, adam diyor ki bir çoban almışım diyor, benim hayvanlarımın yanına gitsin diyor. Ama diyor hani diyor en azından diyor otarmasını bilsin diyor. Veya da işte sağma konusunda sağma çok önemli bir eylem. Yani çok önemli bir iş ve çok zor bir iş. Sağmayı bilen olsun diyor. E bu tür insanların da bu tür insanlar da az olduğu için, bu iş yapan insanlar da az olduğu için e, ister istemez çobanın fiyatları çok ciddi anlamda yükseliyor. Zaten günümüzde e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayıp da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfus kimliğini taşıyıp da e, çobanlık yapan insan sayısı yani bir elin beş parmağını geçmeyecek derecede azalmış durumda. E, genellikle çobanlar kimlerdi? Suriyeliler, e, Afganlar, e, yabancı uyruklu yani mülteciler olarak adlandırdığımız ülkelerinde e, ekonomik sıkıntısı çok büyük olanlar, yani ülkelerinde geçimini sağlayamayanlar, kaçak yollarla veya da yasal yollarla farklı ülkelere çalışmaya gelen insanlar bu işi genellikle yapıyor. E, onlar da Suriyeliler geliyor mesela. E, Suriye'de, yani tabii Suriye için bunu genellemek çok doğru olmaz ama adamlar geldikleri coğrafyada, geldikleri bölgelerde gece hiç koyun otarmamışlar. Yani geceleyin hiç çalışmamışlar. Adam buraya getiriyoruz, gece koyunların yanına götürüyorum. E, gece koyunların yanına gidince de adam diyor ki ben nereye geldim diyor. Gece karanlığında dağda taşta geziyorum diyor. Adama çok garip geliyor. Çok garip geldiği için e, Afganlar bile e, uzun süre bu işi yapmıyorlar. Tabii içinde yapanlar var ama e, uzun süre bu şartlar altında çalışmıyorlar. Tabii ilk zamanlar Suriye'de iç savaş çıktığı zaman Suriyeli çoban sayısı çok ciddi anlamda fazlaydı. Hatta çoban bulmak çok kolaydı. Onlar da Türkiye'de, Türkiye'nin sınırları içerisinde rahat bir şekilde gezebildikleri için en azından gidip bir markette ya da başka bir yerde çalıştıklarında e, hani kimlik sıkıntısı çok yaşamadıkları için onlar da artık Suriyeli çoban bulmak bile artık çok zorlaşmış. Şu anda sadece Afganlar var. Afganlar da bu işi bilmeyenler geliyor, para kazanacağım diyor. Yani adam ülkesinde bu parayı kazanamıyor. Ee, kazanamadığı için de buraya ben kazanacağım diyor, geliyor, yapamıyor. Yapamadığı için de bırakıp gidiyor. E, yapabilenlerin de dediğim gibi e, ilkbaharın işler çok arttığı için, yazın işler çok yoğun olduğu için e, ve bu işi yapabilen insan sayısı da çok az olduğu için e, ister istemez doğal olarak e, çoban sizin yanınıza ucuz bile gelse çevresinden yüksek fiyat e, teklif ediliyor. Yani çevredeki insanlar kendilerine yüksek fiyat teklif ediyor. Siz örneğin üç bin lira veriyorsanız adam diyor benim yanıma gel diyor, üç bin beş yüz vereceğim diyor. Bu sefer diğeri arıyor. Neredesin diyor, çobanlık yapacağım diyor. Adamın kendisine acil çobana ihtiyacı var. Ne kadar alıyorsun diyor, üç bin beş yüz alıyorum diyor. Diyor ki gel diyor, ben sana beş bin lira vereceğim diyor. Bu şekilde bu şekilde fiyat arttıra arttıra insanlar mecbur olanlar, bazıları özellikle çok ciddi anlamda mecbur kalıyorlar ve hatta yedi bin lira sekiz bin liraya varan e, aylıklar kendilerine teklif ediyorlar.
Tabii bu da e, çoban bulma konusunda e, bize çok ciddi problemler e, ortaya çıkarıyor. E, tabii çoban tutmasanız olmuyor. E, tutsanız çok pahalı oluyor. E, ucuz fiyata tuttuğunuzda zaten işi bilmiyor. Adamı koyunların yanına gönderiyorsunuz, işi yaptırıyorsunuz ama işi bilmediği için kendiniz de mecburen takip etmek zorunda kalıyorsunuz veya da kendisiyle beraber gitmek zorunda kalıyorsunuz. E, kendisiyle beraber gittiğiniz zaman bu sefer diyorsunuz ki ya ben çobanı hani beraber koyuna gitmek için almadım ki, ben bu işi zaten tek yapabiliyorum. E, kendim yanına gittikten sonra koyunları meraya kendim çıkardıktan sonra e, adama niye boşuna para vereyim diyorsunuz. E, çalışmayı bilmeyen kimisini siz işten çıkarıyorsunuz. Kimisi e, kendisi e, dediğim gibi adam ülkesinde hiç gece çalışmamış. Yani hayatı boyunca hiç gece koyun otarmamış. E, birden gelip içine giriyor. E, içine girdiği zaman da e, ciddi bir anlamda şaşırıyor ve işi bırakıp gidiyor. E, bu tabii sizin için de çok problem oluyor. Durmadan işte çobanlar gelip gidiyor. Onu getir, bunu götür. Sizin için de büyük maliyete sebep oluyor. E, yani çoban fiyatları e, bu işi bilen insanı bulma konusunda problemler yaşadığımız için e, bu işi bilenler sadece duruyor. Onlar da çevresinden e, yüksek fiyat teklifleri aldığı, aldıkları için özellikle işin çok yoğun olduğu dönemlerde e, bu durumda çobanların fiyatını ciddi anlamda e, yukarı çekiyor. E, ondan dolayı çobanlar günümüzde Türkiye'de çoban bulmak çok zor. Tabii kimisi işi beğenmiyor. Kimisi geliyor gece, mesela biz koyun otarıyoruz. Adam diyor ki ben diyor gece çalışmam diyor. Gece çalışmak haram diyen bile var yani. Ee, ondan dolayı çoban fiyatları ciddi anlamda ülkemizde fiyatları yükselmiş ve ciddi bir problem haline gelmiş. Ee, yani şu anda zaten özellikle Mayıs ayında e, beş bin liraya e, bu işi bilen, yani hakkıyla bilen, sağmasını bilen, koyun otarmasını bilen, gece gidebilecek, e, efendim koyun otarmasını bilen personel bulmak çok zor. Çok zor olduğu için işte dolayısıyla ister istemez de fiyatlar e, çok ciddi anlamda yükseliyor. Tabii bu e, çiftlik sahibinin, hayvan sahibini de çok ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. E, ama işte mecbur olanlar mecburen aldığı için, e, bunların da sayısı az olduğu için fiyatlar yükseliyor.